Merhaba arkadaşlar, SAHİCİ TV'ye hoş geldiniz. Tabii ki aynı zamanda da Kandıra'nın bir köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz yine borsa olacak ama böyle bir açık mekanda, güzel bir yerde sizlere bir şeyler söylemeye çalışacağım arkadaşlar. Bakın şöyle bir ev şeklinde bir konteynerimiz var. Şu şekilde. Buradayım şu anda. Gördüğünüz gibi manzarayı da gösterebilirim. Onu da bir bakalım. Tabii gösteremiyor. Şu şekilde olacak herhalde. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir manzarası var Kandıra'ya doğru. İzmit'e yakın bir köy burası arkadaşlar. Tabii ki aynı zamanda hep borsa borsa gitmiyoruz. Böyle yerimiz var arkadaşlar. Zamanında almıştım 15-20 sene önce 2009'da. Şöyle güzelce geliyorum ara sıra burada piknik yapıyorum. Mangal yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Borsamız yükselmeye devam edecek. Fazla çekinmeye gerek yok. Tabii ki bu esnada iniş çıkışlar olacak hisse bazında. Kar realizasyonları gerçekleşebilir. Çok tedirgin olmaya gerek yok. Her şey lehimize gözüküyor ama burası Türkiye. Ne haber gelir? Siyasi bir haber gelir. Bir dalgalanma yapabilir. Yine temkinli olacağız arkadaşlar. İşte her zaman sadece borsaya değil de böyle bir arazi bulduğunuz zaman alabilirsiniz arkadaşlar. Ben genelde tarla yatırımı da yapıyorum. Şöyle manzarayı göstererek sizlere yine borsa hakkında bilgiler vereceğim. Temettü hisseleri genelde aldığımız için en güzel, en sağlam yatırım temettü hisseleridir ve böyle tarla, arsa işleridir. Böyle burada da satılık yerler var. İsteyen olursa yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Burası 3330 metrekare bir yerdir. Şu şekilde. Yola çok yakın. Elektrik su gelmiş. Şurada gördüğünüz gibi 250 metre şurada evler var. Oraya elektrik yol, su, doğalgaz gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Bu şekilde bir yer. Güzel oluyor arkadaşlar. Hep çalışma çalışma. Tabii ki bu çalışmanın sonucundan da güzel sonuçlara varacağız. Böyle eğlenceli tatil gibi. Hafta sonu bugün zaten pazar. Böyle geliyoruz, dinleniyoruz arkadaşlar. Manzara o biçim, doğa. Doğayla baş başa kalıyoruz arkadaşlar. Arkamız orman, 300-400 metre mesafede. Çok güzel bir yer. İleride 2 kilometre ileride benzin istasyonu var, köyler var. Kandıra Organize Sanayi Bölgesi kurulacak. Şöyle arkamda kalacak arkadaşlar. Şu arkamda kalan yerlerde. Şu şekilde Borsaya da yatırım yaparak, temettü hisselerine bilhassa yaparak, tabii ki bir anda tarla alamayacağınıza göre biriktirerek bu şekilde bir yer alabilirsiniz arkadaşlar. Daire alabilirsiniz. Böyle daha çok yönlendirmeye çalışıyoruz. Umutsuz arkadaşlar olabilir. Ben işte daire alamam, tarla alamam. Ufak ufak biriktireceksiniz. Kumbaraya atar gibi biriktirip temettüleri de alıp tekrar hisseye katarak alacaksınız işte. Biriktikten sonra, belli bir seviyeye geldikten sonra neye gücünüz yetiyorsa ona girebilirsiniz. Herkesin kendi bütçesi kendine göre ayarlayacak yani, o şekilde diyelim. Bir nevi tatil havasında sizi de gezdirmiş oluruz arkadaşlar burada. Bu şekilde bir yer. Çok güzel. Arkalarda da konteynerler konmuş. Şöyle ormana doğru. Gördüğünüz gibi benim burada şöyle konteynerin arkasında işte su depom var. Bir ufak barakam var yine. Şu şekilde bir yerimiz var arkadaşlar işte. Çalışırsak, sebat edersek eski tabirle, biriktirirsek belli noktalara gelebiliriz arkadaşlar. İşte bu da örnek oluyor sizlere. Sadece konuşarak olmuyor. Yani bir hayal kurarak çarpma, toplama, bölme değil. Bu iş icraat işidir arkadaşlar. Şu arabayı bile yani şöyle söyleyeyim, temettü hisseleri alarak belli bir miktarla bu arabayı aldım. Öyle diyelim. Çok eskiden ben borsaya girdim ama yani çok bilgimiz olmadığı için o zamanlar çıktık, korktuk işte, borsaya tövbe ettik ama gerçekten borsa kazandırır. Sağlam hisseler aldıktan sonra çok güzel olur arkadaşlar. Yani alın, biriktirin, toplayın bakalım. Yani 5-10 sene gibi hedefler koyun. Spek hisselere girmenizi pek tavsiye etmiyorum. Hobi mahiyetinde olabilir. Deneyebilirsiniz. Deneyerek görmek, anlamak daha sizi iyi sonuçlara götürür arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun. Hafta içi borsamız yine yükselebilir arkadaşlar. Ama işte hedeflerimiz var. 11'in üzerine atmamız lazım. 11.500'ün üzerine çıkarsa çok çekince korkacak bir şey kalmayacaktır. 10.500'ün altına da gelmedikçe harika bir şey olur. Yani devam eder. Faizler düşme eğiliminde. Düşmesi bekleniyor. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğenin, abone olun. Diğer videolarımızı da izleyin. Görüşmek üzere.